Herkese iyi akşamlar değerli takipçilerim. Bu akşam toplamda yirmi üç kitapla karşınızdayım. Bahar ayının ilk kitap tanıtımını sizlere sunmaktan gerçekten mutluluk duyuyorum. Sözü uzatmayacağım, hemen başlayalım. İlk başlarda biraz duygusal olacak benim için. Çünkü çok değer verdiğim iki değerli hocamın kitabını sizlere takdim edeceğim. Sonrasında diğer yirmi bir kitaba da hızlıca geçeceğiz. İlki değerli Yaşar Onay hocamın kitabı Kod Adı İstanbul. Buyursunlar efendim. Şu şekilde şöyle hop ekran görüntüsü almak isteyen sevgili arkadaşlarım için ilginç bir okuma olacak. Hemen diğer kitabı, bu son yayımlanan e, kitabı, bu yıl yayımlandı baskısı. Şu şekilde Ben Adsızım, diğer, diğeri de değerli hocamızın yine şu şekilde ekran görüntüsü almak e, isteyen sevgili arkadaşlarımız için. Bir hafta sonu bir çırpıda her ikisini de hızlıca okuyabilirsiniz arkadaşlar. E, isterseniz e, şu arkadan en sonki kitabı, şu Kod Adı İstanbul'dan kısa bir şöyle bir paragraf okumak istiyorum size. Çünkü sizi buradan bir yere götüreceğim. Büyük bir patlamaydı. Sanki yer gök birbirine karışmıştı. Ortalığı toz bulutu sarmış, göz gözü görmüyordu. İnlemeler, yardım isteyenler, bağrışmalar iç içeydi. Bomba yüklü aynı marka iki kamyonet saat dokuz on dört ve saat dokuz on altıda patladı. Ortalık kan gölüne dönmüştü. Çevreye saçılan ceset parçaları, yıkılan binalar, yanan otomobiller, toz bulutu içindeki insanlar adeta on bir Eylül görüntülerini hatırlatıyordu. Çoğu zaman ben şunu söylüyorum değil mi sevgili arkadaşlarım, değerli öğrencilerim? Bir kitabın bazen adı ya da ilk okuduğunuz ilk pasajı gel beni oku der ve sizi hızlıca o olay örgülemesinin içerisine sokar. Ve değerli Yaşar Onay hocamız bunu o kadar güzel başarmış ki o sade, güzel, sürükleyip akıp giden üslubuyla. Bu nedenle her iki kitabı da bir hafta sonu rahatlıkla bitirebilirsiniz. Ben bir de Yaşar Onay hocamızın olay örgülemesi ve üslubunda biraz İzlanda dedektif ve e, polisiye romanları vardır ya arkadaşlar, böyle kış günlerinde okursunuz mis gibi. O tarz bir tat da buldum ve gerçekten sayfalar hızlıca birbirine ardılıyor. Acaba bundan sonra hangi olay, çok spoil vermek istemiyorum, kitabı alın lütfen. Her ikisi de Kamer Yayınlarından çıkan değerli hocamızın e, kitabı. Bu arada ben e, o kadar şanslıyız ki biz bir e, nesil olarak kendimi çok şanslı hissediyorum. Profesör Doktor Yaşar Onay hocamızdan ders alma e, gerçekten e, şerefine nail oldum diyeyim. E, o bir e, baba, o bir e, torun sahibi, aynı zamanda entelektüel müthiş bilgi e, birikimi var. Yılların bilgi birikimiyle Türk ordusuna e, hizmet vermiş, akademiye hizmet vermiş çok değerli bir insan, çok yönlü bir insan. Bilgileriyle her zaman gerçekten saygınlık uyandıran bir isim. Türkiye için büyük bir değer bana göre. Kimi zaman kendisini Halikarnas balıkçısına benzetiyorum. Müthiş bir entelektüel bilgi birikimi var ve bütün bunların yanı sıra Mütevazi bir kişiliği var, babacan bir kişiliği var. Keşke onunla tanışsanız. İstanbul Üniversitesi'nde okuyan arkadaşlarımız, kendisi şu anda İstanbul Üniversitesi Beyazıt Kampüsü'nde Soykırım Enstitüsü'nün müdürü. Bence şansınız varsa lütfen onunla tanışın ve değerli eserlerini de imzalatmaya gidin bu değerli kitaplarını da. Değerli hocam, önünüzde saygıyla eğiliyorum ve nasip oldu bu şekilde bir içerik üretmekte bana. Sizi çok seviyoruz. Bunu her defasında söylüyorum. İyi ki sizi tanıdım. Sizden çok şey öğrendim. Sizin öğrenciniz olmak büyük bir onur. Önünüzde saygıyla tekrar eğiliyorum hocam. Sizi çok seviyoruz ve kaleminize, zihninize, emeğinize sağlık bu iki değerli kitap içinde. Siz ürettikçe, siz nacizane bu bilgilerinizi bizlere yaydıkça inanın biz de çok e, mutlu oluyoruz. Peki diğer hocama geçelim. Tekrar çok saygılar. Canım hocam benim. Diğeri e, biraz duygulanacağız dedik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok sevdiğim hocalarımdan biri. iki bin yirmi birde kendisini sonsuzluğa uğurladık. Bazen şunu, çok acı bir şey. İnsanları ve çok sevdiğiniz insanları sonsuzluğa uğurlamak. Efendim, Profesör Doktor Saime İnal Savi ve
Ondan sonra kızı hanımefendinin onlara hazırladığı bu değerli kitabı ben de siz değerli takipçilerimle buluşturmak istedim.
size o kadar spesifik, o kadar önemli kitaplar öneriyorum ki iki bin on sekizden altı yıldan bu yana. Biliyorum çoğu akademik, bilimsel ve sizin düşün ve bilgi dünyanıza katkı sağlayacak çok, çok değerli eserler. Onlardan biri bu. Efendim Profesör Doktor Saime İnal hocamız bin dokuz yüz altmış iki altmış beş arasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yüksek lisans bursu kazanarak Hindistan'da temsil eden ilk öğrenci. Müthiş bir özgeçmişi var. Aynı zamanda bir dil uzmanı, bir ayağı da İran'da. Doktorasını İran'da yaptı Fars dili üzerine. İnanılmaz, müthiş bir e, Türkçe hakimiyeti. Kendisiyle tanıştım lise yıllarında Kastamonu'da Abdurrahman Paşa Lisesi'nde e, yatılı okurken e, tanışmıştım kendisiyle. İyi ki de tanışmışım. Bana yemek de ısmarlamıştı. Yani o kadar ilgilenmişti ki lise e, talebeleri arasında biliyorsunuz böyle işte şiir yazma, düz yazı yazma falan çok dikkatli inceledi, okudu. Notları bana geri dönüşlerini gerçekleştirdi. Çok nezaket sahibi, tam bir hanımefendiydi. Gerçekten nurlar içinde yatsın. Toprağı bol olsun değerli hocamızın. Ee, çok başka benim için, çok çok başka arkadaşlar. Çok kendisinin de önünde yine saygıyla eğiliyorum. Lütfen bu kitabı alın. Ve özellikle Hindistan çalışan arkadaşlar, çok kutuplu dünya sisteminde Hindistan'ı ağzımızdan düşürmüyoruz değil mi? Hindistan, Çin vesaire. Hindistan E, bu İngiliz sömürüsünden kurtulduktan sonra kurumsal ve demokratik e, yapısını nasıl oluşturdu? Hindistan toplumu ve eğitimi özellikle e, nasıl bir gelişim sürecinden geçti? Saime İnal hocamızın doğrudan anekdotları, o günün e, ailesine yazdığı mektupları da e, içeren olayın tam yerinden sıcağı sıcağına güzel bir eser. Peki, hadi bakalım hızlıca devam edelim. Çok
Vaktinizi almadan, çünkü geriye yirmi bir kitabımız kaldı.
Bu arada oynuyor şey, kusura bakmayın bazen. Senden bir tane daha yok. Kendinin kıymetini bil. Sana stres veren her şeyden uzak dur. İnsanlardan, trafikten, o gürültülü şehirden, seni üzen kimse neyse o şeyler uzak dur. Çünkü senden bir tane daha yok. Hayatı sonuna kadar yaşa ve mutlu olmaya çalış.
Senden bir tane daha yok çünkü.
Neden? Varlığın kendine armağan olsun. Başkalarına köle değil. Hop. Bu şekilde. İzin verir misiniz? Çok kısa bir şey okumak istiyorum. Sonra hemen diğer kitaplara. İnsanlar ve yaşadıkların gelip gidecek senden. Her şeyin sonunda yine kendinle baş başa kalacaksın. Acılarında, mutluluklarında ve yalnızlıklarında kendini çok daha iyi tanıyacaksın. Verdiğin emeğin, gösterdiğin sevginin ve layık olduğun değerin ne kadar kıymetli olduğunu anlayacaksın. Çünkü senden bir tane daha yok. Şu şekilde göstereyim. Hop, içinden şey, şey de çıktı. Bakın ayracı.
Ekran görüntüsü almak isterseniz arkadaşlar için
Şu şekilde. Devam edelim. Efendim e, geçenlerde e, Instagram hikayelerimde de paylaştım. Bir gece uçuşunda bu kitaba başlayacağım diye. Enfesti elbette. Ben her zaman hem birinci hem de ikinci Körfez Harekatı. Gerçi ikincisini doğrudan Irak işgal ediliyor diyoruz. E, zevkle anlatırım sevgili öğrencilerime ve Joseph Stiglitz, yani e, Nobel Ekonomi Ödülü, daha önce kaç e, biliyorsunuz eserini paylaştım, hatırlamıyorum sizlerle. Çok önemsediğim bir e, yazar. Buyurun. ODTÜ çevirisi olması benim için ayrıca değerli. ODTÜ'ye teşekkür ediyorum bu kitapları bana da ulaştırdıkları için ve ODTÜ'den bir yayınım daha var, onu da tanıtacağım. Lütfen bu kitabı alın. iki bin sekize göre çok güzel baskısı var. Bakın
Amerikan tarzı, Batı tarzı bir baskı Şöyle yazarla ve kitapla da ilgili.
yapmışlar. İçeride şöyle ayrıntılar var ee, sevgili arkadaşlarım. Zaten bayıldım.
kapağına Beni seviyorsanız eğer lütfen bu kitabı
okuyun. Bana kimse para ödemiyor bunları tanıtayım diye. Asla. Öyle bir şeyim yok zaten. Öyle bir şeyim yok arkadaşlar. Ben tümüyle burada bir kamu hizmeti yapıyorum kitap tanıtırken. Öyle düşünün değerli arkadaşlar. Nitelikli akademik bilimsel eserler olacak. Benim tanıttığım eserin e, kırmızı çizgisi bu. Efendim diğeri yine ODTÜ yayıncılıktan Kıbrıs'ta güvenlik stratejileri ve Kıbrıs çalışan değerli arkadaşlarımız için de faydalı olacağı kanaatindeyim.
kriz yönetimi.
Şu şekilde gösterelim. Şu iki kitabı eğer bu yaz ya da bu bahar okursanız sizden iyisi yok. İnanın iki üç günde bitirebileceğiniz şu e, kitap.
Şöyle ekranı göstermek isteyen arkadaşlarımız için de şöyle verelim.
Kitap, e, kitapla ilgili birçok önemli ismin de yorumu var. Allah'ım bayılıyorum. Bir, birkaç tane aldım. Sevgili öğrencilerime de Peki şunu da göstereyim.
hediye ediyorum burada.
Ee, Kıbrıs çalışan sevgili arkadaşlarımız için de e, güzel e, eser olabilir. Ağır akademik bilimsel kitaplar olduğu için sindire sindire, yavaş yavaş, anlaya anlaya, altını çize çize, üstüne birçok not ala ala devam edin bence sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Perikles. Wow.
Hmm.
Pers Savaşları ile Peloponnes Savaşı arasında önemli bir iktidar, Atina'yı yöneten bilge adam. Elbette eleştirecek yerleri var. Kitapta ondan bahsediyor. Dumanı üstünde tutuyor. Mart iki bin yirmi dörtte, bu yılın Mart'ında İş Bankası Yayınları bu güzel eseri bize kazandırmış arkadaşlarım.
sevgili
Muhteşem kitabın kapağını
da bu arada
yani
İş Bankası alacaksınız alın çünkü
bir aralar Benjamin Franklin'in de biliyorsunuz e, bu e, kitabını yayımlamışlardı ve artık yok hiçbir yerde. Nadir kitap, antik kitapta bunu bulamıyorum ne yazık ki. Bulanınız varsa lütfen benimle paylaşsın. Perikles de ileride bu güzel kuş, kuşa kağıdına benziyor. Böyle müthiş bir baskısı var sevgili arkadaşlar. Harika. Şurada harita gösterebiliyor muyum acaba? Haritalarla da çünkü bezenmiş güzel bir e, kitap. Hızlıca geçiyorum. Buna çok Her biri gerçekten çok değerli e, kitaplar.
üzülüyorum.
Bakın Hindistan çalışan arkadaşlarımız için önerilerimiz oldu. Atina demokrasi çalışan arkadaşlarımız önerilerimiz oldu. Amerikan dış politikası, Kıbrıs, Akdeniz önerilerimize devam ediyoruz. Rusya çalışan arkadaşlar için Yapı Kredi Yayınları'nın buyurun
efendim. Yine güzel e, kitabı daha tarih arkadaşlar. E, tarih serisinden çıkan Rusya'nın öyküsü. Şöyle göstereyim.
Peki çoğunuz bu kitabı bilmiyordunuz. E, çünkü bu yeni e, de baskısı oldu diye biliyorum.
Şu şekilde. Ekrana göstermek isteyen sevgili arkadaşlarımız
içinde. E, bir hafta sonu e, yani
bir cumartesi pazarda okuyacağınız
gerçekten nitelikli eser Rusya çalışan ya da Rusya'ya meraklı olan sevgili arkadaşlarımız için.
diğer
Diğeri Akdeniz'le ilgili iki kitap var. Of ya, bu kitabı çok almak istemiştim sevgili arkadaşlar.
Biri beni durdursa kitap okurken
kitap okurken ve kitap tanıtırken
bile geçiyorum gerçekten. Böyle Akdeniz medeniyetleri üst başlığı okuyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Şu şekilde. Muazzam bir kitap.
Benim de uzun zamandır kovaladığım bir kitaptı. Bu yaz okuyacağım kitaplar arasında içerisinde gravürler ve çizimlerin de olduğu. Şöyle Arka kapağını da çok
bir göstereyim. Bakar mısın şu güzelliğine? Şöyle bir
muhteşem, muhteşem, muhteşem. Aa bir dakika. Şurayı da göstereyim hemen diğer Akdeniz'le ilgili. Hop.
Şöyle. Duman üstü mis gibi
kokuyor, mis gibi. Allah'ım diyorum yani eğer böyle hani
ee, yani cehenneme mi nereye gideceksiniz?
öbür tarafta cennete mi
Oğlum cennete de
Kitaplarım yanımda olsun Allah'ım. Başka bir şey istemiyorum senden diyorum. Bu kadar masrafsız bir kulunum. Beni cennetine mi, cehenneme, nereye gönderirsen gönder ama ne olur kitaplarım yanımda olsun. <laughs> Diyeceksin ki hocam cehennemde yani kitaplarla birlikte mi yanacaksın ama ben ona da razıyım. Kitaplarımla yeter ki. Ben ona da razıyım. Aa, şu kitabı, şu kitabı, şu bütünleştiriyor arkadaşlar.
Daha sonra efendim, daha önce kanalda göstermiştim. Hani yeri gelmişken aramıza yeni katılan sevgili arkadaşlarım için
tekrar şu iki kitap, özellikle Doğu Akdeniz çalışacaksanız, Akdeniz'in tarihini merak ediyorsanız eğer ki merak etmesiniz, etmelisiniz ben de antik dönemden bugüne almalısınız okumalarınızı. Şunlar şahane, Bir Bahar ve Yaz Mevsimi okuyacağınız muhteşem eserler diye zaten İş Bankası yayınlarındandı. Afet İnan üzerine söz söylememiz lazım mı hanımefendinin? Buyursunlar efendim. Türkiye halkının antropolojik karakterleri ve Türkiye tarihi, Türk ırkının vatanı Anadolu, Türk Tarih Kurumumuzun üçüncü baskısı var elimizde. Şeyi çok merak ettim. Üçüncü baskısı hangi yıla aitmiş sevgili arkadaşlar? E, çok vaktinizi almadan e, efendim Ankara iki bin yirmi iki diyor. Gayet güzel, gayet güzel. Ekran görüntüsü
almak isteyen sevgili arkadaşlarımız için
şu şekilde hızlıca geçiyorum. Acaba harita mı var içerisinde? Ha, şey var. Ee, diğer e, çizimler, görselleri de var içinde. Bakın şu şekilde. Çok güzel. Muhteşem. Muhteşem. Şöyle. Şu şekilde. Peki. Allah Allah. Bu kitabı gördüm dedim. Kesinlikle alacaksın Remzi. Kitap yurdundan aldım. Bu arada bu kitabı da ben daha önce Avrupa Aydınlanması ve Avrupa Rönesansı ile ilgili sayısız kitaplar sizlere sunmuştum.
Bu efendim yirmi üç kitap arasında diğer kitabı Alman Dehası. Modern dünyayı inşa eden bir ulus ve binlerce insan. Buyursunlar efendim. Muhteşem, muhteşem. Biraz daha yakınlaştırayım mı? Şöyle e, şey başlıkları da okuyabilirsiniz. Alman e,
Dehası, Avrupa'nın üçüncü Rönesansı, ikinci Bilim Devrimi ve yirminci e, yüzyıl. Şöyle. Elbette İtalyan Rönesansı çok önemli. Elbette İngiliz ve Fransız aydınlanması aydınlanma çağında son derece önemli ama bu üçüncü aydınlanma çağı olarak da elbette biz Almanları çok önemsiyoruz. Ve bu kitap bizim için gerçekten paha biçilmez e, kitap sevgili arkadaşlar. Sabırsızlanıyorum bunu da böyle Allah yani yakında herhalde ben gözlük kullanmaya başlarım bir iki, bir iki yıl içinde böyle gidiyor. Şu an direniyorum gözlük kullanmayayım diye ama muhteşem, muhteşem her yönüyle eğer e, yani Alman siyasetine ilgiliyseniz, Alman toplumuna ilgiliyseniz, Alman düşün tarihine ilgiliyseniz mutlaka okumanız
gerekiyor. Hiçbir zaman Öğreniyor.
Bizim zamanımızda Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı ortaokulda biz ilköğretim olarak adlandırmıyorduk. Ortaokulda altıncı sınıfta arkadaşlar İngilizce amenna öğreneceksiniz ama devlet diyordu ki Fransızca mı Almanca mı öğreneceksin çocuğum? Ben Almancayı tercih ettim. Sonra bıktım, Fransızcaya geçtim. E, Almancayı bir türlü alışamadım. Ama Alman e, düşün tarihi
Ve bu kitapta bir de Almanlar ve Alman savaşçıları beni her zaman heyecanlandırmıştır.
bir çırpıda okumak istiyorum bunu da bu yaz mevsiminde. Sevgili arkadaşlar, daha önce şu Avrupa Birliği'ne giriş e, kitabınıza
Defalarca göstermiştim. İstanbul Bilgi Üniversitesi yayınları. Ben hızlıca geçiyorum ve Avrupa
Birliği ile ilgili kitap okuyacaksınız. Bir kere bu yani. Bu işin amentusu bana göre budur yani. Çok değerli bir e, kitap. Avrupa Birliği'nin kurumları, Avrupa Birliği nasıl kuruldu, Avrupa siyaseti vesaire, Avrupa'nın e, sorunları.
Bu kitap gerçekten siz
Hatta A B hukuku bile var burada.
bu kitap sizin için
Geçilmez olabilir ama ilk kez tanıtacağım kitap elbette bu Çağrı Erhan hocamızın da editörleri içerisinde yer aldığı Avrupa Birliği. Wow, bugün Hindistan, Çin, Rusya, Doğu Akdeniz, Akdeniz tarihi, Avrupa gidiyoruz sevgili arkadaşlar. Böyle her biriyle sizi buluşturuyorum. Her biriyle nacizane sizleri birçok koldan beslemeye çalışıyorum. YouTube kanalımın zaten mantığı ve kuruluş felsefesi de buydu. İddia ediyorum, bunu da ilk kez göreceksiniz. Biz uluslararası ilişkilerin ekonomi politiğinden hep bahsettik ama Türk dış politikasının ekonomi politiğini hiç düşündük mü? Yıllar yıllar öncesinden hemen bakıyorum baskıya çünkü eski bir kitap. Efendim bin dokuz yüz doksan sekiz baskısı. Buyurun.
Buyursunlar. Türk dış politikasının ekonomi politiği.
Bulabilirseniz şanslısınız. Nadir kitap ya da kitantik kitapta düşürebilirseniz, yakalayabilirseniz şanslısınız.
Buyurun efendim, şu şekilde. Harika, harika.
Şöyle de göstereyim, güzel olur. Yazarın diğer kitaplarına da
bakabilirsiniz. Değerli bir yazar şöyle. Yazarın diğer kitapları
iştahınızı kabartabilir. Atatürk'ü hep devrimleri, Cumhuriyet kuruluşu vesaire bunlardan bahsettik. Tarihi bir kişilik olarak ama mizahi açıdan merak ediyor musunuz Atatürk'ü? Nükteden Atatürk, Can Yayınları. Buyurun.
Bir hafta sonra
Peki bir cumartesi pazar okuyacağınız çok güzel, hızlıca bir çırpıda okuyacağınız, kimi zaman tebessüm edeceğiniz ve Atatürk mizahi
kitabı sevgili arkadaşlar yakınlarınıza, sevdiklerinize
hediye edebilirsiniz. Hep Atatürk biyografileri ya da ağır Atatürk kitapları değil, tarih kitapları değil. Bu tarz sevdiklerinizi biraz gülümsetecek Nükteden Atatürk kitabı güzel olabilir. Altıncı baskısını yapmış, bakın ilgi görmüş demek ki. Efendim, duayen önünde saygıyla eğildiğimiz Halil İnalcık hocamızın her zaman okumak istediğim İmparatorluktan Cumhuriyete kitabı
on beşinci baskısı
bizlerle, yine sevdiklerinize hediye edeceğiniz bence güzel bir
kitap. Daha Halil İnalcık.
Yazar Şu şekilde. Yakınlaştırınca şey oluyor değil mi arkadaşlar?
Süper. Devam edelim. Diğeri yıllar önce tanıtmıştım. Lütfen okuyun. Geçtiğimiz aylarda da vefat etmişti, hatırlıyor musunuz? Büyük bir anıttı. Cumhuriyet ve Atatürk sevdası değerli hocamız Hıfzı Topuz elbette. Atatürk sesleniyor. Buyurun efendim. Remzi Kitabevi. Buyursunlar. Çok değerli bir yazardır. Her zaman öğrencilerime şunu söylerim. Arkadaşlar, Hıfzı Topuz'u gördüğünüz anda herhangi biri ne olursa olsun bin dokuz yüz altmışlar, yetmişler, seksenler ya da şu anda basılan eseri ne olursa olsun gözünüz kapalı alın, okuyun. Son derece sade, son derece güzel.
Yazar. Genelde belgesel roman tadında eserleri olur.
Gazeteci, yazar, entelektüel, müthiş bir cumhuriyet aydınıdır kendisi. Hızlıca geçiyorum ama üzülüyorum. Çok değerli kitaplar. Efendim birkaç, kaç bakalım iki. Konuyla ilgili daha önce zaten YouTube kanalımda sizlerle paylaşmıştım. Sosyal demokrasinin nerede doğduğu, İskandinav ülkelerinin bunun ne ilgisi olduğu vesaireyle ilgili daha önce kanalımda tanıtmış, e, tanıtmadığım sosyal demokrasiye dair iki kitabım var. Sosyal demokrasi ideolojisi birisi Fonex yayınlarından.
Şöyle
Şu şekilde göstereyim. Sosyal demokrasiye ilgi duyanlar ya da demokrasinin çeşitlerini çalışan sevgili arkadaşlarımız için ya da Avrupa'nın gerçekten hukuk ve gerçekten demokratik devleti olduklarına inandığımız İskandinav ülkeleri model, modelinde sosyal demokrasi vesaire bu tarz bilgileri de bu kitaptan alabilirsiniz. Kanalımda Remzi Çetin Sosyal Demokrasi diye girin. Birçok zaten orada kitap tanıtımları ya da yeri geldiğinde Willy Brandt, Olof Palme gibi çok saygın insanları da tanıtmıştım biliyorsunuz. Aramıza yeni katılanlara tekrar edeyim. Siyasetin önceliği, yirminci yüzyılda Avrupa'da sosyal demokrasinin inşası. Buyursunlar. Yine sosyal demokrasi alanında kafa yoran, kadem oynatan sevgili arkadaşlarımız için güzel eserler olabilir. Hop, yakınlaştırıyoruz şu şekilde sevgili arkadaşlar. Wow, of, bu da Fonex yayınları. Bu da Fonex yayınları. Bir çırpıda hepsini yazın. Oh, mis gibi temizleyeceğiz sizlerle birlikte. Yaşadığım günler, çok ilginç bir yazar Kazım Taşkent. Cumhuriyet'in ilk girişimcisi Atatürk ve İnönü'nde gerçekten e, sevgisine ve ilgisine e, çok saygın bir e, isim. Kimi zaman muhalif diliyle de bilinen o e, isim. Buyursunlar efendim. Kısa bir şey okumak istiyorum. Çok kısa. O kadar önemli ki bakın. Doğulu eleştirirken düşüncenin, yönetirken duyguların adamıdır. Bakın, Doğulu eleştirirken düşüncenin, yönetirken duyguların adamıdır. Muhalif iken en parlak fikirlerin savunucusu, iktidara geçince de kişisel isteklerinin takipçisi kesilir.
Doğulu eser veren insan olmaya pek heveslidir. Yaratılan eserin bakımı ve korunmasında ise aynı hevesi taşımaz. Doğulu bir insanın karakterinin bu kadar kısa bir pasajda cümlelerle özeti ancak bu kadar güzel anlatılabilirdi sevgili arkadaşlar. Peki, wow, otuz dakikaya doğru gidiyoruz hızlıca çünkü <laughs> o otuz dakikaysa çok vaktimi alıyor yüklerken. Bu gece on ikiden önce bu içeriğimi yüklemem lazım. Diğeri Barış'ın ideolojisi. Uluslararası İlişkiler teorisinde özellikle idealizmi çalışan sevgili arkadaşlarımız için ya da savaş, barış e, bu konuda kafa yoran arkadaşlarımız için, çatışma çözümleri, conflict resolutions'ı çalışan arkadaşlarımız için güzel bir temel okuma olabilir. Şu şekilde e, gösterelim. Şöyle güzel yine
Bir kitap. Ekran görüntüsü almak isteyen sevgili arkadaşlarımız için de şöyle tekrar hızlı geçiyor ama son derece
değerli bir kitap. Çünkü John Locke'tan bakalım, John Locke'tan Joseph Nye'a, Immanuel Kant'tan Woodrow Wilson'a, efendim oradan Fukuyama'ya kadar birçok yazarın eseriyle donatılmış güzel bir değerlendirme de aynı zamanda eser. Yoruldum. yirmi üç kitap dile kolay yani. Her birine birer dakika ayırsanız yirmi üç dakika oluyor. Şu an yirmi beş dakikaya doğru gidiyoruz. Osmanlı'da son fasıl, savaş, devrim ve Orta Doğu'nun şekillenişi bin dokuz yüz sekize dokuz yüz yirmi üç.
Buyursunlar efendim.
Temel şeyi, sorunları anlayacaksak, bugünkü sorunların kök nedenine gideceksek çok değerli bir e, tarih serisinden çıkmış yine Yapı Kredi Yayınları'nın eser. Çeviri eser elbette şu şekilde. Bunu da öneririm sevgili arkadaşlarım için. Son kez şöyle, o kadar üzülüyorum ki acaba diyorum bazen çok hızlı mı geçiyorum bu kadar değerli esere. Umarım ortalama vakit ayırmışımdır. Hadi bakalım. E artık bu bahar ya da yaz bunlardan birkaçını alıp okursunuz değil mi arkadaşlar? Kulağımızı tıkarıyor, tıkıyoruz. Gereksiz insanlar, gereksiz muhabbetler, e, gereksiz kişiler, etraftaki gürültüler, biraz yalnız kalacağız. İlber hocamız da diyor ya, Türkler, bizler, özellikle doğu, doğulu milletler yalnız kalmayı başaramıyoruz. Bu yüzden çok yaratıcı değiliz belki. Bu yüzden çok e, felsefe gelişmedi. Bu yüzden çok e, bilimin gelişmesi durdu. İçtihat kapısı kapandı. O yüzden biraz yalnız durmamız gerekiyor. Az insan çok huzur diye bir söz var ama ben çok da ona da katılmıyorum. İletişim ve sosyal beceriler açısından da son derece önemli bu. Bu robotikleşen, yapay zekaya evrilen e, dünyada iletişim de önemli elbette insanlarla sosyalleşme açısından. Ama her şey ölçüde arkadaşlar. Her şey ölçüsünde, her şey tadında. Yine yalnız kalacağız, yine üreteceğiz, okuyacağız, düşüneceğiz, araştıracağız. Umarım bu yirmi üç eserden E, dilediğinizi alıp okursunuz ve yorumlarda da maillerde de bana lütfen iletin. Hocam ben bazen çok e, duygulanıyorum. Konferanslara gidiyoruz. Hocam ben sizi lise yıllarından bu yana, hocam ben sizi hazırlık işte üniversite birinci, ikinci sınıftan bu yana takip ediyorum. Önerdiğiniz sayısız kitapları okudum ve kendimi geliştirdim diyen arkadaşlarımız için yirmi üç kitabı bilgilerinize sundum. Umarım faydalı olmuştur. Sevdikleriniz, aileniz ve kendinizle birlikte bol afiyetli günleriniz, bol afiyetli bir ilkbahar geçirin arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Hadi bir gelin bakalım kanalımızın sloganıyla bitirelim. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.